Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasada değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün daha farklı bir video olacak. Bugün Bitcoin'i çok ciddi şekilde değerlendireceğiz. Çünkü çoğu insanda şu kafa oluşmaya başladı. Yani Bitcoin 38.000 dolarlara kadar geriler mi? Nereye gelebiliriz? Bu fikir var insanlarda. Bugün bunu değerlendireceğiz ya da görmüşsünüzdür siz de sağda solda bir ay devam edecek bu yatay süreç falan diyenler var. Bunların hepsine bugün cevap vereceğiz arkadaşlar. İlk başta bir temel veriyle başlayalım. Ve güzel bir temel analiz. Şu arkadaşlar, Dex Moskovski şunu söyledi. Bitcoin fiyatı düşüyor ancak dedi adreslerdeki Bitcoin sayısı da artıyor dedi. Bu ne demek? Bu şu demek. Arkadaşlar insanlar Bitcoin toplamaya devam ediyor. Yani uzun vadede değişen bir şey yok. Hala uzun vadede Bitcoin olumlu. Onu söyleyeyim. Ama gelin gelelim kısa vadeye. Yani kısa vadede ne oluyor? Kısa vadede şu oluyor arkadaşlar. Bakarsak ters bir flag var ve bu ters flag bakarsak bizi 38.000 dolarlara götürüyor. Birincisi bu. Burada çoğu insan ön yargılı davranıyor. Yani hayır ters flag oluşmadı falan diyor. Hayır arkadaşlar oluştu. Bunu da şuradan bakabiliriz. Yani şöyle ters çevirelim grafiği. Yani grafiğimiz bizim normalde bu olsaydı çoğu insan şunu söyleyecekti. Evet flag var burada ve fiyat yükselebilir diyecekti. 38.000 dolarlara kadar gelebiliriz diyecekti. Arkadaşlar bakarsak şu anda da aynısını söylememiz gerekiyor. Yani hani ters çevirince bunu bir şey değişmiyor. Sadece kendimizi kandırmış oluruz. Bir dakika şöyle bir gelelim. Hani şunu şöyle ters çevirince kendimizi kandırmış oluruz aslında sadece. Eğer biz bunu düşüş olmayacak dersek. <clears throat> Ben bu sebepten arkadaşlar düşüşün olacağını düşünüyorum. Long term ve short term insanlara bakıyorum. Bakın şuradan long term ve short term insanlara bakıyorum. Ve burada da gördüğüm bir şey var benim. İnsanlar arkadaşlar artık yavaş yavaş shortlamayı da bıraktı. Yani burada hani dedim ya şurada mesela neden güçlü düşemedik? İnsanlar çok güçlü short diyordu ve bu piyasanın yani fiyatın tutulmasına sebep oldu bir nebze ama şu an bakarsak insanlar yavaş yavaş shortlamayı bıraktı. Bakın yavaş yavaş shortlamayı bıraktılar. Ve bu da aslında Bitcoin fiyatı için kötü. Yavaş yavaş shortlamayı bırakmaları Bitcoin fiyatının tekrardan aşağı yönlü hareketlere başlamasının önünü açabilir. Bakın bunu söylemem gerekiyor. Ve 4 saatlik grafikte de dediğim şekilde böyle ters bir flag var. Buna bazı arkadaşlar şunu söylemiş. Yok demiş hani flag demiş yok düşen piyasada ortaya çıkar ayı flag falan. Arkadaşlar zaten düşen bir piyasadayız. Yani bakarsak şuradan trendi çiz. Trend kırıldı zaten. Ki klasik piyasada %20'nin altına indiysen zaten ayı sezon dersin. Yani trende geçin ayı sezon dersin ki burada da trend kırıldı zaten. Yani cahilce yorumlar yapmayalım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Her neyse geçtim arkadaşlar. Şimdi bir de Fibonacci hızlayan şeyler, yani harmonik formasyonlarımıza bakalım. Yani bunlar bizi nereye götürüyor? Bildiğiniz şekilde bizim böyle harmonik formasyonlarımız vardı. Ve bu harmonik formasyonumuza bakarsak aslında birinci hedefine geldi. Yani birinci hedefimiz bizim 44.000 dolardı. Ve biz 44.000 doları zaten gördük. Ancak ikinci hedefimize geleceğiz. Problem burada. Yani 38.000 doları göreceğiz mi? İnsanları asıl korkutan şey bu. 38.000 dolara gelmek. Çünkü çoğu biliyor bu altcoin'lerin çoğunda bir yıkıma sebep olabilir. Ki altcoin'ler bu 53.000 dolar düşüşünden hemen hemen çoğu %15, %17 zararda şu anda bile. Bakın onu söyleyeyim.
Ki altcoin'ler şu an hani hafif yükseldi Bitcoin'e göre. Çünkü dominans kaç gündür düşüyor, bunu da söyleyeyim. Ve Bitcoin'e bakıyorum şöyle. Bitcoin birinci hedefine gelmiş, ikinci hedefine gelir mi? Burada da Bitcoin dominans gözüme çarpıyor. Yani bakıyorum diyorum ki arkadaşlar diyorum dominans hani günlük grafiği alınca daha net olacak. Günlük grafiği alınca şimdi şunu söyleyebiliyoruz. Arkadaşlar dominans düşmüş. Yani net bir şekilde düşmüş. Bakarsak 50, 49, 50 diyelim hadi. 50 seviyesinden 40 seviyesine gerilemiş bir dominansa karşı karşıyayız. Ve bu dominans çok çok önceden 73 seviyelerindeymiş. Yani bu kadar gerilemiş bir dominans var. Aşağı yönlü bir kanal içerisinde gitmeye devam ediyor. Artık altında güçlü bir destek alanı var bu kanalın. Yani bu da şu demek. Bence dominansın daha düşecek bir yeri kalmadı. Dominans buradan yükselecek ve bu yükselişi de şu şekilde yapacak bence. Yani şahsi düşüncem. Bitcoin çok güçlü bir düşüş yaşayacak ve Bitcoin bildiğin şekilde ne zaman güçlü düşerse o zaman Bitcoin dominans güçlü şekilde tırmanmaya başlar. Yani Haziran'da gördüğümüz gibi ya da Mayıs'ta gördüğümüz gibi olur. Bu sebepten arkadaşlar ben de dominansın tekrardan tırmanışa geçeceğini ve Bitcoin'de bir düşüşle karşılaşacağımızı şahsi olarak düşünüyorum. Bunlara sadece bunlara bakarak söylemiyorum. Hani dominansa ya da 2-3 tane harmonik formasyona bakarak söylemiyorum. Bunu söylememin başka bir sebebi de var. Diğer bir sebebi de arkadaşlar Fibonacci hız direnç ayları ve Gann analiz. O da zaten şu an karşınızda. Buna da baktığımız zaman arkadaşlar üstümüzde artık bir Gann direnci var. Bu Gann direnci 46.600 civarlarında, onu söyleyeyim. Ve şu anda da fiyat 45.700 civarlarında, yani 900 dolarlık bir fiyat hedefi kalmış oraya. Ancak şunu söylememiz gerekiyor. Yani baktığımız zaman hala üstümüzde bir direnç var bizim. Gann direnci var. Bu da aslında oranın aşılmasının zor olacağını söylüyor. Bir de sadece hani şeylerimiz bunlar değil. Birazcık insan mantıklı düşünmeli arkadaşlar. Bitcoin dominans bu kadar düştüyse bunun bir çıkışı da olacak. Yani dominans maksimum 38 seviyelerine kadar gerilemişti. Bu sebepten Bitcoin'in yüksek güçlü bir düşüş görmek şaşırtıcı olmayacaktır benim düşüncem. Yani benim şahsi düşüncem bu yönde. Şu anda da ben hani retest yaptığımızı 4 saatlik grafikte şöyle bir alalım. 4 saatlik grafikte o daha demin ki zaten birazdan gelecek. Bugün TradingView'de bir hata var arkadaşlar. Sayfa geç yükleniyor. Yani grafik geç geliyor, onu söyleyeyim. 4 saatlik grafikte özellikle arkadaşlar hani retest yaparak tekrardan aşağı yönlü o hedeflediğimiz 38.000 dolarlara geleceğimizi düşünüyorum. Ki buraya da bakarsak zaten burası da 46.300'lere kadar bir yükselişin mümkün olduğunu, retest olarak algılanabileceğini söylüyor. Ancak oradan tekrardan aşağıya doğru salınabileceğimizi de ben ekliyorum. Bunu söyleyeyim. Bazı insanlar şunu soruyor arkadaşlar, yani şu altcoin'i incele, bu altcoin'i incele. Arkadaşlar ben altcoin incelemiyorum. Çünkü yarın bir gün ben bir alım yaparsam eğer hani 28.000 dolara düşeceksek, pardon 38.000 dolara düşeceksek, ben bir alım yapacaksam arkadaşlar bunu Bitcoin lehinde kullanacağım. Çünkü şu an altcoin'lerin ne kadar o düşüşün %13, %14 altında gözükse de hemen hemen her altcoin, Ethereum, Ethereum Classic, Ripple, DOT ya da ne bileyim Link, ICP, yani bu coinlerin hepsi böyle bakarsak yani düşüşlerinin çok diplerine öyle yaklaşamadılar. Yani devasa bir düşüş yaşadık Ethereum yine. A'dan Z'ye her coin böyle zaten. Yani düştüğü yerin yanına yaklaşamadı ama <clears throat> Bu olaya böyle bakmayın. Yani hangisi daha çok düştüğe bakmayın. Dominans şeklinde bakın. Eğer arkadaşlar dominans buradan çıkmaya başlayacaksa ki o kanal birazdan tekrardan yüklenecek. Dominans tekrardan arkadaşlar buradan yukarı yönlü çıkmaya başlayacaksa biz altcoin'lerde bir yükseliş göremeyeceğiz. Bunu da söyleyeyim. Çünkü altcoin'ler zaten rallisini yaşadı. Zaten yaşadı. Yani bunu Solana'da gördük. 7 katına çıktı. Ne bileyim o 4 katına çıktı. O 5 katına katladı. Biz Luna aldık, o 3 katına çıktı falan filan. Yani zaten altcoin'ler bir nebze de olsa rallisini yaşadı. Ve bu altcoin'lerin geldiği yerleri unutmayın. Bakın bunlar %73 seviyelerinden geliyor. Şu anda %40 seviyelerindeler. Ve bakarsak tarihinde en düşük gördüğü seviye de zaten %39.71'miş. Onu da söyleyeyim. Ki o da yine Bitcoin'in bakarsak yani çöktüğü zamanlardan birisi. Bir dakika pardon. Bitcoin'in en düşük yaşadığı yer arkadaşlar bakarsak %39 seviyesi ki o da Bitcoin'in çöktüğü zamanlardan birisi. Yani Bitcoin çöküyor zaten ertesi günlerde ve fiyat dominans tekrardan 50 seviyelerine kadar çıkıyor. Onu söyleyeyim. Şu anda da aynısı olabilir. Yani Bitcoin'de bir düşüş görebiliriz ve dominans tekrardan burada çıkabilir. İkili dip yapar tekrardan kendimizi yukarı yönlü atabiliriz. Bakın bu bir ihtimal. Bunu söylemem gerekiyor. Ancak hiçbir trend sonsuza kadar gitmez. Hiçbir kanal da yine sonsuza kadar gitmez. Bu kanalın ömrü bana sorarsanız uzadı. Ve bu sebepten arkadaşlar tekrardan yukarı yönlü hareketleri görmek şaşırtıcı olmaz. Ve yukarı yönlü hareketleri göreceksek ben altcoin değil de Bitcoin tutmanın daha mantıklı, daha akıllıca bir hareket olacağını da düşünüyorum. Bunu söyleyeyim. Altına bakalım isterseniz arkadaşlar. Yani uzun zamandır altın analizi yapmıyorduk. Altında bildiğiniz şekilde Bitcoin ters işliyor genellikle. Şu son 4 günde benzer hareketler gösterdiler. Ancak ondan öncesine kadar full ters işliyorlardı. Altına baktığımız zaman altında da ben yine yıl sonuna doğru bir düşüş bekliyorum. Ancak şu an yıl içine baktığımız zaman da yatay hareketin devam etmesini beklerim. Aslında pek de konuşulacak bir şey yok. Yani arkadaşlar videonun sonuna gelirsek aslında yavaş yavaş bitirmek istiyorum. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Yani sıkılıyorsunuz. Sebebi şimdi son olarak söyleyeceğim şey şu. Bakın karşımızda bir flag var. Birazdan yüklenecek. Şu an yüklenmedi. Dediğim şekilde TradingView'de ya da benim evimdeki bir internette şu an hata var. TradingView'de arkadaşlar şunu görebiliyoruz. Yani grafikte daha doğrusu. Bir flag oluştu. Bu bir ayı flagı ve bu ayı flagını biz ters nebzeden bakınca, yani şöyle ters çevirdiğimiz zaman daha demin de söyledim. Yani çoğunuz yükselecek dersiniz. Şu anda da bakıyoruz. Şu anda ama düşecek diyemiyorsunuz. Yani bu birazcık da işte ön yargınızdan ya da kendinizi kandırmanızdan kaynaklı. Bu sebepten ama ben hani dediğim şekilde arkadaşlar Bitcoin'de düşüşün gelebileceğini düşünüyorum. Ki geleceğini de düşünüyorum. Gelmesinin sağlıklı olacağını da düşünüyorum. Çünkü hani bundan önceki hareketlere bakıyorum. Her zaman arkadaşlar zaten şuradaki benzer hareketleri görmüşüz. Yani şu iki harekete bakın. Şu çizeceğim iki yere bakın. Ve iki yerdeki hani benzerliği sizin de görmenizi istiyorum. Bir dakika şöyle bir hacmi Bir dakika, şuradan şöyle bir çizeyim ya. Daha iyi olacak. Şuradaki arkadaşlar iki çizime bir bakın şimdi bakın. Hatta şu üç çizime bakın. Şuraya bakın, düşüyor. Çıkıyor, hafif yatay ve tekrardan büyük düşüş. Bakın burada da düşüyoruz. Hafif yatay gitmeye başladık. Tekrardan büyük düşüş olabilir. Bakın şurada da yine bakın. Büyük bir düşüş var. Bir dakika. Şuradan büyük bir düşüş görüyoruz. Tekrardan yatay gidiş ve büyük bir düşüş. Ve buna ne zaman öncesine bakarsak yani her zaman aynı harekette tekrar ediyor. Yani şöyle bir gelin bakalım mesela. Şurada da yine bakın büyük bir düşüş. Yatay bir korelasyon, ardından çok büyük bir düşüş yine. Bakın şurada yine bir düşüş. Yatay bir korelasyon, hafif çıkmış. Tekrardan büyük bir şekilde düşmüş. Yani arkadaşlar bu hareketler şaşırtıcı hareketler değil ve her zaman karşılaştığımız hareketler oluyor genellikle. Bu sebepten arkadaşlar hani tekrar tekrar söylüyorum. Bu bir retest olabilir şu anki çıkışımız. Ve bu retesti yaptıktan sonra yani 46.200'lere geldikten sonra tekrardan 38.000 dolarlara bir düşüş yaşayabiliriz. Ki bu düşüş yaşamamız hani hacimsel anlamda hacim bu düşüşü destekliyor, onu söyleyeyim. Hacim bu formasyonu da destekliyor. Mümkün olabilir. Harmonik'te zaten 38.000 dolarlara kadar götürüyordu. Aynı zamanda 618 bölgesi oluyor. Bu sebepten o yönden de güzel. Yani her yönden güzel aslında. Şu anda da bakarsak yatay gidiyoruz. Bu aslında kötü bir şey. Yani diplerde yatay gitmemiz tekrardan aşağı yönlü hareketin olabileceğini gösteriyor bize. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.